Türkiye Diyanet Vakfı da Ramazan ayında kardeş ülke Özbekistan'a Özbekistan'da hediye paketi dağıttı.
Türkiye Diyanet Vakfı Ramazan ayı boyunca dünyanın birçok ülkesine Ramazan hediyesi gönderiyor. O ülkelerden biri de Özbekistan. Yaklaşık iki bin hediye paketi Özbekistan Müslümanları İdaresi'ne bağlı Vakıf Hayır Kuruluşu'na teslim edildi. Vakıf paketleri ülkenin çeşitli bölgelerinde bulunan ihtiyaç sahibi vatandaşlara dağıttı.
Ramazan ayı hepimizin bildiği gibi yardımlaşma, dayanışma, paylaşma, kardeşliğin zirveye ulaştığı bir aydır. Türkiye Diyanet Vakfı bu mübarek ay münasebetiyle dünyanın her tarafında olduğu gibi büyük İslam alimlerinin doğup büyüdüğü, eserlerini verdiği, maddi ve manevi yönden insanları aydınlattığı dost ve kardeş ata yurdumuz Özbekistan'da da buradaki kardeşlerimiz için bir Ramazan hediye paketi hazırlamıştır. Bu hazırlanan paketler Özbekistan Müslümanları İdaresi Vakfı tarafından yerlerine ulaştırılacaktır. Ben bu münasebetle Ramazan ayının, mübarek Ramazan ayının ülkelerimiz ve insanlık için hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ayrıca Avrupa Diyanet Türk İslam Birliği Teşkilatı tarafından da Özbekistan'a hediye paketleri gönderildi. Yaklaşık bin beş yüz hediye paketi yine aynı şekilde Özbekistan Müslümanları İdaresi'ne bağlı Vakıf Hayır Kuruluşu'na teslim edildi. Vakıf tarafından Cizak ve Semerkant vilayetlerindeki vatandaşlara dağıtıldı.